Cümleten selamun aleyküm. Hayırlı vakitler, hayırlı günler arkadaşlar. Bugün bahçedeyiz. Tırpanımızı çalıştırmıştık biliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi bugün biraz biçim yapacağım. Anneye dedim ben biçerim dedim ama bayaksını bir işledi. Laf anlamıyor. Orakla devam eski düzen. Ben de bugün biçemezsem yarın biçecektim. İnşaata gittiğim için gelemedik. Ama bugün de yapamasam yarın kalacaktı. Bugün gelebildik arkadaşlar. Nasip oldu. Bugün buradayız. Nasipse.
Korkumdan. Ulan Ben çekemiyorum, ben tarım.
Oy bakayım. <laughs> Sana dedim uğraşma dedim, dinlemedin beni. Hadi bak. Orala devam.
Devam orala.
Bir yerden eski usul, bir yerden yeni usul. Zaten bitirmiş hatta bahçenin bayaksı gitmiş. Bana kalan bu. Tabii ben de makineyi çalıştırabilirsem. Geçen gibi bir şeye dönmezsek inşallah çalışır. Daha denemedim ama geçen çalıştırdığım için güveniyorum biraz. Bakalım bu sefer bir aksilik yapar mı? Neyi bayağı biçtim hemen. Çok otlanmış buralar ya.
Arkadaşlar geçen seneden bu yana bu kadar öğrenebildim bu makineyi kullanmayı. Hemen hemen bayağı diplicene işliyorum. Ama biraz uzun işlemenin daha faydalı olacağını düşünüyorum. Diyorlar daha çok diyorlar. Ama anam beğenmediği için ben böyle yapıyorum. Bayağı otlar iyi yükselmiş. Kötü de rüzgar başladı. Stop ettik ama motoru belki de çalışmayacak. Arkadaşlar bura ne kadar zamanımı alır böyle bilmiyorum da 3 saat filan.
Oralara geçme. Nasıl vereyim?
Ben buraya niye uğraşıyorum? Yılandan dolayı.
He?
Yılan yatsa haberim olmaz.
Olmaz.
Onun için uğraşıyorum. Ama herhalde bir saate biter buraya. Bakayım da. Bir saate bitiririz herhalde. Bakalım. Evet arkadaşlar. Beklenmedik performansla bir saatte bitirebildim. Yani ben bayağı uzun süre dedim ama kemerimin de iyi olmamasına rağmen yani bağladığımız ot biçme makinesini tutan şey pek sağlıklı değil bendeki. Buralar arkadaşlar hep orakla işlenmiş. Anama sağ olsun gitme etme dedik. Dinletemedik. Geldi kendini uğraştırdı. Hani 2 saatte veya 3 saat dediğim gibi dinlendiğinizde 3 saate varır. Yani bura bitermişmiş zaten. Ama maalesef hala uğraşıyor. Arkadaşlar hayat valla benim enteresanıma gidiyor. Geçen sene videolardan öğrenmeye çalışıyordum. Ot biçmesini, tırpan makinesini kullanmayı bu sene kendimiz video çekiyoruz. Bana enteresan geliyor böyle şeyler. Köyde bir senede işte bir şeyler öğrendik yine. Ot biçmesidir.
Ne bileyim inşaata gitmesidir, hani amelelik yapmasıdır. Geçen sene meyve işine de gittik. Yövmeyle armut, elma toplama işlerine. Hayat böyle devam ediyor. Bakalım nereye kadar. Mesleğe döner miyiz, dönmez miyiz? Hayırlısı. Diyecek bir şey yok. Anam yalnız benden hem fazla işlemiş. Anam benden fazla yarıyı hemen hemen geçmiş. Yarıyı geçmiş orakla. Gün boyunca sabah 6.30'da uğraşmaya başladıydı. 6.30'dan akşam 6.30'a kadar falan uğraşmış. Neyse, kendini yorduğu yanına kar kaldı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı vakitler, hayırlı günler. Rüzgar da bu arada felaket.